Yılda yirmi bin yaptın, garantin yine bitiyor. Dördüncü yılı tamamladıktan sonra.
Anladım. dört yılda yüz bini yapman lazım yani.
Yani aynen dört yılda yüz bin kilo.
Ya yapman tam hani
Hangisi önce biterse yani.
E tabii yani.
aynen hangisi iki yılda sınırsız.
Hangisi önce başlarsa.
iki yılda istiyorsan iki yüz elli bin kilometre yap. Bir şey yok.
Anladım.
Aynen.
üç yılda sınır yüz bin hani.
yüz bin.
yüz binin altındaysan bir yıl daha koyuyor. Bir de üstüne senin bir yıl daha hani dört yıl gibi hani.
Tamam. Var. dört yıl toplam. Okey.
Bir şey takılırsa buradan kullanabilirsin.
Tamamdır.
İki, e, aracın normalde e, yanlarında ve yan taraflarında airbagler var. Dört tane airbag'imiz var. Buradaki airbag, çocuk koltuğu bağlarsan ters bağlanıyor çünkü çocuk koltukları.
Hı hı.
Isofix'i ona göre ayarlı.
Hı hı.
Çocuk koltuğu bağladığında buradaki airbag'e basıp şöyle geriye doğru çevirip iptal edebiliyorsun. Kapatıyorsun yani.
Ha, anladım.
Patladığında herhangi bir şekilde zarar vermesin diye. Bunu yapman lazım. Eğer ki bunu yaparsan airbag arıza ışığı da otomatik olarak yanmaya başlar.
Tabii airbag devre dışı olduğu için.
O yüzden aynen bunu tekrardan basıp tekrar ileriye doğru açtığında on konumuna getirirsin. Airbag'in açılır.
Tamamdır.
Normal e, yolcu e, statüsüne döner. Cam otomatiklerimizi aşağı yukarıya buradan kullanıyoruz. Onun yanında ön hoparlörlerimiz burada. Koltuk kızakları klasik, hani bütün arabalarda demir ileri geri.
Aynen.
Yan tarafta da yuvarlakla sırtlığı aşağıya ya da yukarıya doğru ayarlayabiliriz.
Okey, tamamdır.
Arka taraf buradan açıyoruz. Arka camları yukarıda, kaputta değil. Ee, burada arka camlarımız manuel ama yine arka tarafta hoparlörlerimiz var. Eğer istersen arka koltuğu yatırabilirsin. İki parçalı ya da tek parçalı olaraktan.
Hı.
Şurada bir düğmesi var. Buradaki düğmeye basaraktan bunu aşağıya doğru indirebilirsin.
Tamamdır.
Daha uzun malzemeler koyabilirsin tekrardan.
Tekrar bunu kapatıp emniyet kemerini takıyorum. Yakıt depo kapağımız burada. doksan beş ya da doksan sekiz yazar ama genelde doksan beş vardır piyasada.
Hı hı.
Onlardan yakıt benzinini kullanıyorsun. Açıyorsun. Kilit anahtarla birlikte bastığında, kilitlediğinde otomatik olarak hepsini kilitler. Benzini doldurduktan sonra devam ediyorsun. elli litrelik tankı vardır. Fakat bu tanka giden borularla birlikte aşağı yukarı altmış litre, altmış iki litre civarında yakıt alırsın.
Oo, tank büyük. Okey.
Yani tam böyle gırtlak doldurduğun zaman.
Tamam. Bayağı büyük.
Var
Ama öyle o kadar
Evet.
Biz kırk beş diye tahmin etmiştik, evet.
doldurma
Ben kırk beş diye tahmin ediyordum.
şey
Yok elli. Tankın kendisi ellidir.
Okey.
Ama böyle hani böyle gırtlak doldurursan daha fazla doldurabilirsin. Şuradan elektrikli açılıyor. Elektrikli açtığımız zaman trafik seti ve paspası var. Bu trafik seti normal hani Kızılay'ın standartlarına uygun trafik setidir. Yangın söndürücüyle birlikte. Yedek lastiği var arabanın altta, aşağıda. Şurada alt kısmında. Fakat bunun yedek lastiğini çıkarma biraz e, şey sıkıntılı aynen.
Sıkıntılı mı?
E, daha doğrusu aslında çok kolay. Bunu bayanlar için yapmışlar ama hiçbir bayanın açtığını görmedim daha. <laughs> Açamadı daha doğrusu. Ben size tarif edeyim. E, şimdi çalıştıracağım bunu ama buradaki en önemli hassas nokta şu. Şu koşulları, sıralamayı takip edersen bunu yapabiliyorsun.
Yapabiliyorsun rahatlıkla.
Ama bunun birini atladığın zaman bu iş böyle çileye dönüşüyor abi.
Anladım.
Bunu kaldırıyorsun bir, iki, avadanlık malzemeyi alıyorsun. Avadanlık malzemede ne var? Kiriko var, çekme e, demiri var ve bijon anahtarı var.
Hı hı. Okey.
Şunlar da kapakları sökmek için kullanacağım malzemeler.
Tamamdır.
Bunu buraya koydum. Ondan sonra üçüncü kademe diyor ki sola çevir. Yukarıya atana kadar bunu sola çevir.
Sol için.
Aynı şekilde bunu sola doğru çevirmeye başlıyorum. Ta yukarıya çıkana kadar. Attık.
Evet, attı.
Tamam mı? Şimdi genelde takılınan nokta bu. üç. Ayağını diyor alttan çek ki e, üstüne düşmesin.
İşte tamam.
Bunu ileriye doğru. Genelde hep hata şu üstten bastırıyor.
Üstüne bastı.
Bu ileriye doğru ittireceksin.
Ha, okey.
Yani şu şekilde ileriye doğru ittirdiğin zaman otomatik olarak alttan sana şey düşüyor. Lastik düşüyor. Çekiyorsun. Şu demiri. Bunu çıkartıyorsun. Lastiği değiştirdikten sonra çıkan yedek lastiği gene alıp buraya koyuyorsun abi. Gene aynı şekilde. Şunu da şuradan gene yerine
Tamam.
taktık. Evet. Şimdi bundan sonra bunu alıyorum. Şunu çekiyorum.
Tamam.
Sıralama diyor ki takma işlemi, sökme işlemini gerçekleştir. Sonra bunu taktıktan sonra klik sesi duyana kadar bunu yukarıya doğru çek.
Tak.
Geliyorum. Bu şu anda geldi mi şöyle.
Aynen.
Yani inip kalkıyor lastik. Çektim hızlı bir şekilde. Şu an lastik durdu.
Hı. Aynen.
Aşağıda kaldı, sabitlendi. Bunu indiriyorum. Aynı şekilde yerine takıyorum tekrardan.
Tamam.
Şu şekilde ve sağa doğru sık diyor bunu. Bastırarak klik sesi gelene kadar sık.
Sağ.
Tekrar bastırıyorum bak şu şekilde.
Aynen.
Başlıyorum çevirmeye. İlk başta yaptığım işin tam tersini. Bunu bu kadar yapmam yeterli mi? Değil. Neden değil? Şu anda kitlemedim. Sardım ama kitlemedim.
Aynen.
Herhangi bir sarsıntıyla tekrardan boşalabilir. Kitlemek için ne yapmak lazım? Evet.
Bu sesi duyacağız.
Bu sesi duyulana kadar çevirmeye devam edeceğim.
Bunu duyman lazım abi. Bunu duyarsan kitlersin.
Tamamdır.
Anlatabildim mi? Onun haricinde başka bir şeyimiz yok. İşlemleri yaptık, bitirdik. Bunun bir tek sıkıntısı bagajı boşaltman lazım. Yani o sorunu var.
Ya tabii.
Tekrardan malzemeleri aynı şekilde tekrar yerine kaldırıyorum. Bunu buraya takıyorum.
Tamam.
Üst kapağı alıyorum tekrardan. Bunu da buraya takıyorum. Evet. Halıyı da üstüne örttüm mü? Tamam. Bir de yangın söndürücüsünü de koydum. Bagajımı kapatmış oluyorum.
Tamamdır.
Yaptığımız işlem bu kadar. Hani basit ama e, bu şeyleri atlama. O bir, iki, üç, dört, beş, altı hareketi atlamaman lazım.
Aynen. Orası önemli.
Sol ya da sağ taraftan nereden müsaitsen indirdiğin zaman aşağıya otomatik olarak da bagaj kapağını da kapatmış oluyorum.
Tamamdır.
Yine aynı şekilde yan tarafa geliyorum. Sol yol, e, yolcu bölümü. Burada yine koltuk yatıyor ama tekli olaraktan yatırıyorum. Yani daha küçük malzeme, iki kişi oturur, bir kişilik bir yer açar olurum kendime.
Aynen.
Bu var. Tekrar ön. Esas yerimiz burası zaten. Burada kullanacağımız şey şu. Önce otomatiklerimiz sol sağ. Elektrikli aynamız sola doğru bastırırsam sol aynayı kumanda ediyorum. Ortada bunu ellesem de bozulmuyor. Sağa doğru bastırırsam da sağ aynayı kumanda etmiş oluyorum.
Sağ taraf.
Birincisi bu.
Tamam.
İki, şuraya geliyorum böyle istersen. E, far yükseklik ayarı var.
Tamam.
E, hatchback araba olduğu için arka kısa şase olduğundan dolayı sıfır iki ön yolcu demek.
Yani iki kişiyle bindin, far ayarı sıfır. Arkaya yolcu bindirdin iki. Çünkü arabanın önü yukarı doğru kalkmaya başlar.
Aynen.
Hem yolcu hem bagaj doldurdun. O zaman dört.
Dört. Okey.
Ki karşıdan geleni rahatsız etmesin diye. Ama senin aynen normal kullanacağın sıfırda kullanacaksın.
İki kişiyken sıfır.
Hemen yanında bir düğme daha var. Restore dediğimiz düğmesi.
Hı hı.
Şimdi içeride gösterge ışıklarını gördün değil mi? Bak kıstım, açtım.
Evet. Ha, okey.
Anlatabildim mi? Ne zaman yarar işine?
Anladım.
Gece arabayı kullandığın zaman beyaz ışık rahatsız eder. Yani gözlerine batmalar başlar.
Oradan anladım.
Hani yeşil ışık oluyordu eskiden arabalar. Çünkü yeşil gözü yormaz ama beyaz yorar. Eğer uzun yolda bu seni yoruyorsa bunu kısarsın, o batmalar kesilir.
Anladım.
Çok da rahat şekilde görürsün yani. Şimdi gündüz diye karanlık gibi duruyor ama görünür.
Tabii.
Hemen yanında bir düğme daha var. Araçta start stop dediğimiz sistem var. Yani kendi kendine stop ediyor, çalışıyor yakıt tasarrufu için.
Aynen. Hı.
Her çalışmada devreye girer. Her kontağa bastığında otomatik olarak start pozisyonuna gelir. Eğer istersen düğmeye basıp kırmızı ışık yandığında iptal edebilirsin.
Kapat. Anladım.
İptal etmene de çok gerek yok. Zaten eğer ki yeteri kadar bir akım yoksa ya da yeteri kadar e, akü kendini toplamadıysa ya da sen yeteri kadar enerji harcıyorsan, senin şarjın, yengenin şarjı, kliması, farı, radyosu derken o zaman zaten bu kendi devreye girmez. Zaten yeterince güç harcıyor. Bir de start stop'la e, uğraşmaz.
Anladım. Aynen.
O yüzden devreye girmez. Yani her zaman çalışacak diye bir şey yok.
Tamamdır. Ben zaten genelde kapatıyorum bunu.
Anladın? Yani bazen müşteri diyor ya çalışmıyor. Yani e, akım var. Yani farı yakmışsın, şarja koymuşsun, radyoyu açmışsın, klima açık.
Anladım. Yani.
Dolayısıyla hani şu an akü zaten kendine anca yetiyor. O yüzden girmeyebilir. Bu üç düğmenin olayı bu. Ee, far korna kolumuz burada. Bir kere çevirdim. Park lambası yandı. Park lambaları aşağıdadır. Şu anda bak çok az yandı.
Evet.
Gördüğün gibi. Bak şurada alt kısımda. Karşıdan görebiliyor musun? Aynen. Şeyden dedim. Belki yansımadan görebilirsin.
Şu alt, alt kısımda mı? Şu aynen şuralar.
Alt kısımda normalde şöyle arabayı çalıştırır çalıştırmaz onlar gündüz farı olarak yanacak zaten. Ekstra bir far yakmana gerek yok.
Tamam. Okey.
Park lambası bir. Bir daha çevirdim. Kısa lamba yandı.
Aynen.
Kendime doğru çektim uzun. Bıraktım. Tekrar kısaya döndü. Yani selektör olayı.
Okey. Tamamdır.
İstersen gel sen gene böyle bu taraftan. Hani kullanım şeyleri burada, burada ya. Buradan kullanabilirsin. Evet, biliyorsun. Tamam, o zaman sıkıntı yok. Arka sis farı tek yanar. İleri doğru çevirdiğinde arka tarafta, sol tarafta yanar o da. Kontak çalışmadığı için yanmıyordu. Ha, yanıyor mu?
Aynen.
Peki sis farı yanar. Tekrardan kapattım. Şimdi istersen e, sen kendine göre ayarla. Ha, burada bir koltuk yükseklik ayarımız var. Şunun var. Aşağı yukarı. Burada da bir direksiyon ayarımız var. Hem yukarı aşağıya kullanabilirsin hem de yönelik olarak kullanabilirsin. Otur bir kendine ayarla. Ben de yandan birkaç bir şey tarif edeyim.
Eyvallah.
Heh, tamam. Şimdi e, sıktın mı onu?
Yok, sıkmadım.
Yok, sıkmadım. Onu iyice bastım. Bastım ama korkma korkma, bir şey olmaz. Tamam, bastım, tamam. Şimdi normalde yapacağımız şey şu. Ee, burada e, ki şu malzemeler e, aracın heh, açıldı herhalde.
Siri çalıştı.
Heh.
Anladığımdan emin değilim şu an.
Siri iyi bir şey çünkü bu arabada da Siri var.
Ha,
Eğer bağlantı yaparsan sesli komutla arama yaptırtabilirsin.
anladım.
Yani mesela işte Yaşar Renault Murat'ı ara.
Okey.
Otomatik olarak beni arar. Ya da işte kim kayıtlıysa ona göre ismini söylediğin zaman otomatik arama yaptırabilirsin. Şimdi burada şöyle bir düğmemiz var. Hız sabitleyici ve sınırlayıcı düğmelerimiz.
Sakin Hmm.
Bunu aşağıya doğru bastırdığımda yeşil ışık yanar. Yanaşın şöyle.
Şurada yandı.
Evet. Yeşil ışık yandığında sen üçüncü ya da dördüncü ya da beşinci vitesteyken el gazıyla buradan süratini artırabilirsin.
Anladım.
Yani seksen, seksen beş, doksan ya da işte seksen, yetmiş beş, yetmiş şeklinde el gazı gibi düşün.
Tamam.
Kullanabilirsin bunu. Pedallar sistemi devre dışı bırakır. Ama istersen sıfırla devre dışı bırakabilirsin.
Hmm.
Radialle de, yani repeat tekrarla da tekrardan en son nerede kaldıysan o sürate geri çevirirsin.
Okey.
Yüzle gidiyorsun. Hızlanman gerekti. Gaza bastın, hızlandın. Yani geçtin, bir şey oldu. Tekrar R'ye basarsan tekrar yüze gelir.
Hmm. Okey.
Ya da tekrar artı ile buradan başlarsın. Bu şekilde yürütürsün.
Tamamdır.
Hemen şurada bir ışık yanar. Yukarı ok, aşağıya ok şeklinde.
O şey vites attı.
Heh, o genelde hız sabitlemede. Eğer ki senden şey isterse, hani vites küçültmeni, çünkü sen şimdi öyle bir şey ki doksanlasındır ama yokuşa sarmışsındır. Araba artık yemez.
Aynen.
Anlatabildim mi? Sana ikaz verir aşağıya al diye. O zaman aşağıya alırsın gibi.
Tamamdır.
Hemen bunun üstünde bir tane daha düğmemiz var. İleri doğru bastırdım. Bu sefer kırmızı yandı.
Aynen.
Kırmızı da sabitlemedir. Buradan el gazıyla yaparım. Şey, sınırlamadır. Ee, elli yaptım. Arabayı sen kullanırsın fakat araba elli kilometreyi geçmez. Şey o.
Ha, okey.
Birinde araba kendi kendine gider istediğim süratte. Diğerinde istediğim sürati yazarım. Arabayı ben kullanırım ama araba o sürati geçmez.
Ha, diyelim ki elliye sabitledin. Sen ne kadar basarsan bas elli, elli geçmiyor.
Basarsan bas elliyi geçmez araba.
Oo, çok
Aynen. Bu vitesten istediğin kadar git, gitmez araba. Onun gibi.
iyiymiş, aynen.
Sıfırladığımda da irtibatı kesmiş oluyorum.
İkisi de aynı.
Evet. Kalorifer kumanda panelim burası. Yön ayarlamaları. Yüz, ayak, ayak yüz ve cam şeklinde böyle sağa sola çevirerekten buradan kalorifer yönünü ayarlayabilirim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş üfleme grubunu ayarlayabilirim. Şiddetini. Klimaya basarsam zaten soğutma başlar otomatik olarak.
Okey.
Mavi soğuk, kırmızı ise sıcak. Buradan da dereceyi ayarlarım. on altı dereceyle E, yirmi sekiz dereceye kadardır ana hattı. Buralardan ara sıcaklığı bularaktan da kullanabilirsin istediğin gibi.
Tamam.
A C'yi kapatırım. Klimayı söndürmüş olurum.
Aynen.
İç hava sirkülasyonu yapar. Dışarıda önde tüplü bir araba gidiyordur. Tozlu topraklı bir yerdesindir. Basarsın, o arabanın havasını keser.
Bunu keser.
Ama bunu çok sık kullanmana gerek yok. Yani, e, normalde temiz havadayken kullanmaman da daha iyi. Kullanmana gerek yok yani. Ve arka cam rezistansı, arka camdaki buğuyu giderir.
Aynen.
Bu şekilde. Radyo teybimiz burada. Şu düğmeye bastım. Kapatayım. Şu düğmeye bastım. Bu radyo teybimizi açar. Radyomuzu açar. İkaz veriyor kartı çıkar diye.
Ama diğer uzak ilçeler işte Menemen, Menderes, Narlıdere, Güzelbahçe buralardaysanız artı bir on lira kargo bedeli olacak.
Ses aç, ses kapat. Ve şuradan da arkadan bir yuvarlak var.
Değiştirdim. Aynen.
Bu da kanalları sıralar sana. Yani hangi kanal varsa sırada ona göre sıralayabilirsin.
Aklınızın ucundan dahi geçirmeyin ya değmez demiş demeyin çünkü
Anladım.
Eğer istersen buradan basarak ileri arama ya da buradan basarak geri arama yapabilirsin
kullandığınız an itibariyle.
Tamamdır.
sistemi. En önemlisi hafızalar burada istediğin gibi bir, iki, üç, dört, beş sıralayabilirsin.
Oradan kayıtlayabiliyorum.
Buradan kayıtlanabilir. Telefonla Bluetooth bağlantısı açarsın.
Tamam.
Telefonundan YouTube'yi açarsın. Medyaya bastığında YouTube'da ne varsa o çalar. Otomatik olarak.
Okey.
Ya da herhangi bir U S B A U X cihaz bağladığında soracak.
Bluetooth'la bağlanırken şifre. Bunun şifresi nerede yazıyor?
Bu içinde yazıyor. Şimdi buradan bağ-, bağlamak istersen bağlayabiliriz.
Bir ver de Bluetooth'u bağlayalım şifre. Şimdi bulamayacağız sonra şifre şifre diye.
Bak. Telefon. Şu telefon zaten.
Açma.
Şu an şey açın.
Tamam.
Telefonunuz açık mı?
Şu an açık.
Bluetooth'unuz açık değil mi?
Hı hı.
OK'ye bastım.
Redmi
Redmi Note sekiz.
Redmi nokta bu mu?
Note aynen.
Aynen.
Note. Tamam, bastım. Evet.
Aykut Hoca.
Yaz.
Eşleştir.
Tamam.
Bu kadar mı?
Şu anda bağlandınız. Gördünüz zaten Bluetooth bağlantısı yapıldı.
Ha, okey.
Dur bakayım.
Tamam.
Şu anda eğer orada dediğim gibi medyasına basmanız lazım. Medyaya basarsanız oradaki bütün müzikleriniz otomatik olarak burada çalmaya başlar. Şu menü ayarları ile alakalı bir şey. Setup zaten menü. Şu saati bir ayarlayalım. Ee, saat e, zaman ayarı e, on dokuz. Kaçtı şu an saatiniz?
Saat kaç?
on üç kırk altı.
Hemen bakalım. on üç. Hoppa, tam tutturamadık bir dakika. on üç. Evet.
kırk yedi.
Tamam. Evet, onu da tamamladık. Şu an geri tuşu geldik. Şimdi arabanın iki tane U S B kablosu var giriş için. Yani bunu böyle çekiyorsun, çok kilit bir noktası var. Çektin mi geliyor zaten. Ama buradan şey yapmayın. Yani şarj çok yapmayın. Esas olarak buradan kullanın. A-, artı gene çakmak şarjı buradan devam ediyor.
Tamam. Okey, tamam.
Buradan da kullanabilirsiniz. Son bir sileceğimiz kaldı.
Hı hı.
Ee, bu örnek veriyorum. Şuradan kapatalım.
Şöyle kapansın. Şimdi bu e, hem yol bilgisayarı kolumuz hem de e, silecek.
Hı hı.
Bir kere indirdim, çalıştı durdu, çalıştı durdu.
Tamam.
İki sürekli yavaş, üçüncü sürekli hızlı.
Aynen.
Yağmur şiddetini de şuradan şöyle ayarlayabilirim. Bak burada mesela büyük damla, küçük damla zamanını ayarlarım.
Okey.
beş saniyede bir, yedi saniyede bir, sekiz saniyede bir, on saniyede bir şeklinde.
Anladım. Daha hızlı şey.
Heh, o şekilde kullanabilirim bunu. İleriye doğru çevirirsem arka sileceği çalıştırır. Bir de ileri basarsam su atar.
Okey.
Kendime doğru çekersem ön silecekleri su atar.
Tamam.
Şurada düğme var. bir iki üç ya da üç iki bir şeklinde gidiyor.
Tamam.
Bastım, beş kilometre arabanın şu an kilometresi. beş nokta üçte sıfırlanabilir. Test kilometreleri bunlar.
Tamamdır.
Sürekli basarsam kilometre kontrolü sildim şu an. Bir daha bastım, kartı çıkartın diyor.
Tamamdır.
yirmi iki derece dış sıcaklık diyor. Diyor ki ortalama diyor beş nokta yedi kilometre hız yaptın şu anda diyor.
Lama beş nokta yedi diyor. Hmm.
Bir dakika. Ee, şöyle şunu takalım, sadece kontağı açalım. Tamam. beş nokta yedi hız yaptın diyor. Tamam. Bir daha geldik.
Start stop yap, yap.
Evet. Ya da viteste değilse debriyaja basmana gerek yok.
Sonra. Ha işte çünkü okey.
Şu an viteste olduğu için var. Şimdi lastik basınçları setup diyor.
Hı hı.
Eğer lastik havalarında bir bozukluk olursa bunu sürekli bastığında, tamir ettikten sonra tabii lastiği düzelttikten sonra, evet, bu arızayı, arızayı siler, arıza ışığı yakar çünkü. Arıza ışığını siler ve tekrardan lastik basıncını düzeltir sana.
Aynen. Okey.
Tekrar bastım, bakıma kalan kilometreyi görürsün. Şu an yirmi bin olduğu için daha devam etmen lazım.
Hı hı.
Ortalama dediğim gibi kilometre hızı gördüm. Geçilen mesafe, geçilen mesafe yol bilgisayarın kaydettiği kilometreyi yazar.
Hı.
Buna eğer sürekli basarsam sıfırlar ve bundan sonraki bilgilerin hepsi şu andan itibaren tekrar saymaya başlar.
Sıfırlar. Okey.
Kalan yakıtla yapılabilecek kilometre, anlık kilometre, litre yakıt, ortalama e, litre gösterir.
Litre.
Tüketilen yakıtı, ne kadarlık yakıt yaktığınızı görürsünüz ve tekrar ana sabit hıza gelmiş olursunuz.
Tüketilen yakıt. Bunlar hepsi üstte ve altta mı oluyordu?
Alt üstü, yani bunlar ileriye doğru, geriye doğru istersen.
Tamam. Okey, tamamdır.
Şimdi benzin göstergesi, kilometre göstergesi, devir göstergesi ve kilometre göstergesi burada.
Aynen.
Fakat bunun içerisinde hani şöyle temin az evvel bahsettiğim gibi ee, şunu çıkartalım bir dakika. Heh, tekrar takalım. Şurada aracın ilk başta bak arıza ışıkları, stop ve anahtar.
Aynen.
Böyle bir ışık yanıyor yanda. Stop yandı mı zaten mutlaka durman lazım.
Okey.
Stop ışığı, kırmızı ışık yandığında yana çekip yanda da mutlaka bir kırmızı bir ışık daha yanar.
Bir şey yanar. Aynen.
Ya da anahtar ışığı yanar, sarı renkli bir ışık yanar. Anahtar demek en yakın servise git demek yani.
Okey.
Arabayı göster demek. Sarı ikazlarda sıkıntı yaşamazsın ama kırmızı ikazlar problem.
O anladım, tamamdır.
Evet. Şimdi iki, çalıştırma buradan.
Tamam.
Araba vitesteyken basarsan araba çalışmaz. Sana yazıyor, diyor ki debriyaja bas.
Debriyaja bası. Tamam.
Evet. Debriyaja bas istersen, bastın. Evet, tekrardan bas.
Tamam.
Bas, bırak sadece. Tamam, şu an çalıştı.
Okey.
Çalışma sistemi bu. Prensibi bu. Kapatma da aynı tuşa basıp kapatıyorsun arabayı.
Ha, tamam. Okey.
Uzun süre basmana ya da uzun süre durdurmana gerek yok. Bir kere bassan o algılar zaten.
Tamamdır.
Turbo olduğu için ısıtma yapar. Bujileri ısıtır. O yüzden kışın bastığında tık diye bir anda çalışmaz.
Hmm.
Biraz bekler, ondan sonra basar. Aklın. Ama o biraz dediğim yani sanise böyle yani. Çok değil.
Okey, tamam, çok.
Evet. Kartı buradan çıkardım. Aldım. Arabayı terk edeceğim. İstersen beraber gidelim. Kilit, kilitler, açma, açar.
Tamam.
Arabayı kilitledin. Kapılar açılsın istemiyorsun ama sadece bagajı açmak istiyorsun. Bu tuşa basarsın.
Tamam.
Sadece bagajı açar. Kapılar çalışmaz.
Tamamdır.
Bagaj açılır. Bagajda işimi görürüm. Kapatırım. Tekrardan kilit tuşuna bastığımda kilitler. Arabayı park ettim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bir ışık yakması lazım ki bulayım arabayı.
Hmm.
Havaalanı, karanlık, park yeri ya da alışverişlerde. Buna bastığın zaman da aracın içerideki ışıkları yanar. Tavanda, üst taraftaki.
Aynen.
Evet. Onlarla da arabayı bulabilirsin.
Olabilir. Tamamdır.
Evet, bu kadar. Şimdi ruhsatını verelim.
Aynen.
Var şurada.
Aynen.
Çektim. Otomatik olaraktan bu açtı. Bunu açtıktan sonra
Şurada sağda bir yerdeydi galiba.
sağ tarafta şurada zaten şöyle elini attığında görürsün.
Aynen. Aynen.
Şu tuşu çektiğimde açar. Burada yapman gereken tek bir şey var. Silecek suyunu tamamlamak.
Tamam.
İçinde deterjanlı bir su vardır. Bizimkiler koyduk. Buraya silecek suyunu tamamlarsan bir sıkıntı olmaz.
Tamamdır.
Eksi yirmi derece doksan bin kilometre kadar gidecek antifriz var. doksan bin kilometrede bir değişir.
Tamam.
Motor yağı buradan konur. Yağ çubuğu da buradan kontrol edilir. Yağ çubuğu budur.
Tamam.
Özellikle söyleyeyim, yağ şu anda herhangi bir sıkıntısı yok. Şu minimum ve maksimum seviye.
Tamam.
Bu arabalar dört litre yağ alır. Bu iki seviye bir litreyi gösterir.
Hmm.
Yani eğer yağ çubuğunda hiç yağ yoksa üç litre yağ var demektir arabada. O yüzden yağ çubukları hep son bir litreyi gösterir.
Ha, okey.
Anlatabildim mi? Yani sen arabada yağ yok abi hemen bir dört litre koyalım olmaz. bir litre koyup tekrardan kontrol etmen lazım. O çünkü son bir litreyi gösterir yağ çubuğu.
Hmm.
Fren hidrolikleri ve diğer bağlantı malzemeler burada. Beyinler ve turbolar. Araç turbo olduğu için dikkat etmen lazım. Yani dikkat edeceğin derken hani senin e, yıkama falan, hani motor içi yıkama falan, onlara pek girmene gerek yok.
Tamam.
Elektriksel bir e, ilave bir şey takmak istiyorsan, hani böyle bu fırdı falan filan cihazlar, işte böyle magazinler falan takılabilirse buradan kablo, heh, yani buradan kablo çekmen lazım.
Yok abi. O şeyleri, o şeyleri geçtik. <laughs> Anladım.
İçerideki tesisatı hani şurayı kesip de buradan elektrik almayıp direkt buradan artı eksiği kullanıp buradan içeriden girebilirsin.